Hoş geldiniz. Günün ilk videosu arkadaşlar. beş bin Türk Lirası ile oyunumuz başlasın abiler. Ee, kasamın tamamını yerleştirdim. üç K on üç yirmi dört arası birinci sütun bir, ikinci sütun iki. Ee, bakalım neler yapacağız. Şimdi en kötü dokuz bin almak istiyorum. Yani üç bin garantimiz var ama dokuz olsun. Spinimiz döndü. Bahisler kapandı. yirmi kaça düştü abicim ya? yirmi sekize mi düştü? yirmi, yirmi, yirmi dokuz bin, on iki bin liramızı aldık. Çok güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Kasamız yine kazandı. Sağ ayaklardan yapıştırıyoruz. Siyahtan devam etmiş. Gördüğünüz üzere sadece siyah sayılara yerleştirdim. Siyah iki bin beş yüz, bir ikinci sütun bin beş yüz, üçüncü sütunda bin beş yüz liramız var. Birinci dazın ve üçüncü dazında da bin beş yüz liramız var. Siyah renklerdeyiz. Gördüğünüz üzere sadece dış bahis ağırlıklı yirmi yedi geldi. yirmi yedi geldi. bin beş yüz, bin beş yüz aldık. Ee, siyah renkten yakalayamadık arkadaşlar. Olsun, sorun yok. Devam ediyoruz abi. dokuz bin lira aldık. on bir bin iki yüz.